Selamlar dostlar. Normal koşullar altında Witcher ikinci sezonu hakkında video birinci sezon henüz çıkmışken çekiliyor. Çünkü insanlar daha birinci sezonun ilk bölümünü görür görmez ikinci sezonu merak ediyor. Açıkçası ben de ettim fakat elimizde hiçbir veri yoktu. Dizinin showrunner'ı Lauren Hanım'ın da çok fikri olduğunu düşünmüyorum. O da hele birinci sezonu tepkileri bir alalım da ondan sonra yolumuza bakarız demiş olmalı ki birazdan bahsedeceğim fikir değişiklikleri tamamen buna işaret. Bu video tanıyanlar bilir, Dost Kayaoğlu'nun videoları gibi epey uzun soluklu bir video olacak. Dizinin birinci sezonundan girip bütün verilerle ikinci sezona doğru ilerleyeceğiz. Önce nereden başlamak lazım? Tabii ki birinci sezonun özetinden. Acayip hızlı bir özet olacak. O yüzden gözlerinizi ve kulaklarınızı iyice açın. Birinci sezonda her şey Witcher Geralt'ın Kikimora'yı pataklamasıyla başladı. Ardına Renfri ve Stregobor'un olayları girdi ve Geralt Blaviken kasabı lakabını alıp yanında kılıcını eklediği Renfri armasıyla dolaşmaya başladı. Witcher için seçimlerin ne kadar önemli olduğu böylece anlatılmış oldu. Geralt ardından Striga olayını aydınlattı. Triss'i gördü ve Dandelion'la tanıştı. Triss'in üzerinde çok durulmadı ama Dandelion Toss a Coin diyerek dillere dolandı. Bu sırada arka planda Yennefer'ın gelişimi ve bir büyücü oluşu işlendi. Ardından Geralt ile Yennefer tanıştı ve Cin'i patakladıkları sahnenin sonunda cima eylediler. Olur böyle şeyler. Yennefer'la Geralt'ın aşkı da böylelikle başlamış oldu. Bu olayların sürdüğü sırada Geralt Ciri'yi sürpriz yasası ile kendine bağlamış oldu. Bu sahiden de beklenmedik bir şeydi. Nilfgaard'ın ender gelişen Osasuna atakları gibi kıtaya saldırışından sonra Ciri kayıplara karıştı. Kraliçe Calanthe Tahtalı köyü boyladı. Cahir, Ciri'nin farkına vardı ve nihayetinde yılan hikayesinin sonunda Sodden Tepesi'nde gerçekleşen savaşın ardından Ciri ile Geralt buluşmuş oldu. Evet, birinci sezonda Ejder abimizin hikayesi de vardı ama onu detaylıca başka bir zaman anlatacağız. O yüzden o kısmından söz etmedim. Tam olarak birinci sezonda bunlar olmuştu. Peki bunlar nasıl olmuştu? Birbirinden kopuk, ne olduğu belirsiz bir şekilde. Neredeyse bütün izleyenler, ki buna kitaplara ve evrene hakim olanların da büyük bir kısmı dahildir, böyle karmaşık bir birinci sezon beklemiyorlardı. Bütün tarihler birbirine karışmıştı, haliyle bunun düzeltilmesi yahut aydınlatılması gerekiyordu ve henüz dizi yeni yayınlanmışken bir gidişat rehberi hazırladılar. üç beş olayın zamanını yazmışlardı. Bu yeterli miydi? Çoğu kişi için evet. Ama yeni gelenler, evrene ucundan tanık olmuşlar için tabii ki de hayır. Dizi Netflix yapımı olduğu için sürekli yeni üye kazanmak zorundaydı ve Witcher'a öyle fazla para gömülüyordu ki dizinin showrunner'ı Lauren Hanım geçti kameranın karşısına, biz aslında burada böyle demek istemiştik, yok efendim bu karakterlerin hikayelerinin ardında aslında bunlar vardı gibisinden tamamen yeni gelenlere yönelik açıklamalarla dolu bir hikaye anlattı. Biz ne yaptık? İzledik ama sen kime hikaye anlatıyorsun kardeşim de dedik bu sırada. Tabii buna bir de kamera arkaları gibisinden şeyler eklendi. Onlar da ortalık biraz daha şenlensin, dizi unutulmasın diyeydi.
Dizinin en büyük handikapı ise koronavirüsü oldu. Normalde iki bin bir Şubat ayı için ikinci sezon hedeflenmişken dizi üç ay boyunca çekimlere ara vermek zorunda kaldı. Oysa Witcher'lar hastalıklara karşı dirençlidir. Hiç değilse Witcher'lı sahneleri çekseydiniz dedim içimden ama fantastik dünya ile gerçek dünyayı karıştırmamak lazım tabi. Dizinin bu aksaması diğer aksamaları da beraberinde getirdi. Mesela dizi çıktığında Vesemir'in hikayesinin animasyon hali gelecek dediler ve bu iki bin yirmi yılı içinde çıkacak dediler. Ne oldu o animasyona? Hiçbir ses çıkmadı. Tek bir görüntü bile yok. Bildiğin animasyon hakkında bilgi alayım diye İspanyol sitelerinde gezer oldum. Nedense bütün yeni Witcher bilgisi arayışım İspanyol sitelerinde bitiyor. Bu bir mesaj mı? İspanyolca mı öğrenmem lazım? Emin değilim. Neyse, animasyon hakkında bilgi vermeden bir de çıkıp Witcher dünyasının geçmişini anlatan Blood Origin çıkaracağız dediler. Onun hakkında bilgi var mı? O da yok. Bir tek kimin bu diziyi yapacağı var. Ne yapalım? Yönetmenlere, senaryo yazanlara bakıp gidişatı mı tahmin edelim? Az bilgi verseniz ölür müsünüz? Bu ne sırdır, bu ne lahana turşusu. Dizinin ikinci sezonu için Lauren Hanım ilk sezondaki düştüğü hataya düşmeyeceğini söyledi ve artık çizgisel bir gidişatın olacağından bahsetti. Çünkü ona göre muhteşem üçlünün, yani Yennefer, Ciri ve Geralt'ın hayatları tam olarak kavranmıştı ve anlatılmıştı. Artık Ciri'nin hayatına dönebilirlerdi. Bu sözler de gösterdi ki ilk sezon nasıl kitaptan birebir ilerlediyse bu sezonda da aynısı yapılacak. Tabii Ciri'nin Kaer Morhen'deki eğitimine geçmeden önce bir iki hikaye anlatılır diye umuyorum. Mesela bütün Witcher evreni okuyucuları Essie Devon hikayesi görmek ister. İstemez misiniz? Ben isterim. İnanılmaz bir aşktır ama bu aşk Yennefer Geralt ikilisinin arasındaki bağa karşı kötü yargılar doğuracağı için diziye konu edilmeyebilir. Tam emin değilim. Zaten oyunculardan hiçbiri bu rol için atanmamış. O yüzden belki de bu hikayeyi es geçeceğiz. Bu hikaye geçilirken Ayı ve Bruxa'nın hikayesi anlatılacak. Hatta bu rol için seçilmiş aktörler ve aktrisler bile mevcut. Yeri gelmişken onlara ve diğer roller için seçilenlere de değinelim. Ayı olacak adam rolünü Game of Thrones'dan tanıdığımız Kristofer Hivju canlandıracak. Hani bu rol için daha iyi biri bulunabilir miydi diye sorsanız bence bulunamazdı. Ayı Nivellen'i bu adam canlandıracak. Aşkı Bruxa'yı yani Verena'yı ise Agne Byrne isimli bir kadın canlandıracak. Kadın pek tanınan bir kadın değil. Herhalde parayı Christopher'a vermişler, diğer rol için ekonomiyi sıkmışlar. Forvet'e Falcao'yu koyup sol kanatta Emre Taşdemir'i oynatmak gibi bir şey. Ne yapalım? Hayat böyle. Kapitalizm böyle. Arkaya Kızıl Ordu müziği koyasım geldi şu an ama yapmayacağım. Witcher'ın ikinci sezonunda yer alacak Witcher'larımızdan Eskel'i Basil Eidenbenz, Vesemir Usta'yı yetmiş iki yapımda oynamış Kim Bodnia, Coen'i Yasen Ataur canlandıracak. Peki Coen neden Afro? Netflix kararı herhalde. Muhtemelen bir de gay Witcher görürüz. Şöyle ayı okulundan gay bir Witcher olur herhalde. Netflix abime yakışır. İşleri güçleri bu çünkü. Biz de oturur söveriz. Gerçi adama uzun süre bakınca Coen'e benzetiyorsunuz. Neyse. Witcher'lardan son olarak Lambert'i ise Paul Bullion canlandıracak.
Asıl bombayı sona sakladım. Kıtanın en güzel kadını olarak nitelendirilen Francesca Findabair'i ise Mecia Simson canlandıracak. İkinci Triss Merigold vakasına hazır mısınız? Değilseniz hazırlanın çünkü geliyor gelmekte olan. Yumurtaya can veren Rabbim tam olarak ikinci sezon için bu karakterlere can vermiş. Peki şimdi sıra neye geldi? Önümüze sürülen ikinci sezon görsellerine. Geralt'la başlayalım. Abimizin zırhını değiştirmişler. Peki bu zırh bir kurt okulu Witcher için uygun mu? Bana sorarsanız değil. Başka bir Witcher okulu için uygun mu? Aslında o da değil. İnsanların aklında Ayı Okulu Witcher'larının böyle şeyler giydiği yönünde çağrışımlar var. Ama Ayı Okulu Witcher'ları bu tip gladyatörlerin giydiği plaka zırhları giymezler. Hatta hiçbir Witcher ordular arası bir savaşa katılmıyorsa böyle bir zırh giymez. Witcher'ların asıl iyi olduğu şey hareketli olmalarıdır. Eğitimleri bu kıvraklıklar üzerinedir ve plaka zırhlar kıvraklığı elden alır. Yani bir Witcher'ı Witcher yapan özellikten eder. Burada Geralt'ın üzerinde bulunan tam olarak bir plaka zırh denemez. Deriden yapılmışa benziyor ama esneklik, hareket avantajı ve dezavantajı açısından değerlendirildiğinde ortaya yine de olumsuz sonuçlar çıkarabilir. Yanlış bir tercih olmuş gibi duruyor. Fakat çekimlerin bu şekilde gerçekleştiği de ortada. Herhalde Henry Cavill kaslarını pazarlamaya odaklanmışlar. O yüzden böyle memeli zırhlar yapmışlar. Bir ekstra detay da Geralt'ın baldırlarına doğru ekledikleri iksir cepliği. Bu ceplik bence güzel olmuş. Tam dövüşe giderken bam güm içer girer diyeceğim ama kullanışlılık konusunda yine sınıfta kalan bir hareket tabi. Bakalım diziye bunları nasıl yedirecekler? Şekil olarak nasıl duruyor derseniz bence güzel olmuş. Hava katmış ama her şey hava değildir. Olması gerekense zincir zırh yahut deri parçalı zırhtı. Onlar da güzel gözükebilirdi. Neyse, abimize bol şans diliyor ve buradan kaderin kızı, kalbimizin gri saçlı bacısı Ciri'ye geçiyoruz. Ciri ikinci sezonun neredeyse tamamında Kaer Morhen'de olacak. Önce orada Witcher'lardan ve Triss Merigold'dan eğitim alacak, ardından Melitele'ye götürülecek ve Yennefer'lı günler başlayacak. Tabii Yennefer'lı günlerin devamında Thanedd darbesi var ki ona birazdan Yennefer'ın kıyafetine baktığımız bölümde değineceğiz. Ciri bu fotoğrafta net olarak Kaer Morhen'de, yani yüzde doksan Kaer Morhen'de. Çünkü giydiği kıyafetler acayip paspal ve ortam Kaer Morhen avlusuna benziyor. Çoğu kişi için Ciri'nin kıyafetlerinin paspallığı yeterli gelebilir. Ama bence yetersiz bir paspallıkta. Hatta güzel lan bu kıyafetler. Oysa Vesemir bu kız Kaer Morhen'e geldiğinde kendince kıyafet dikiyor ve veriyor. Düşünün, Vesemir'in diktiği kıyafetten ne hayır gelir. Tabii daha sonra Triss Merigold gelince kıyafet işi düzeliyor. Orası ayrı. Yani bu sahne Triss Merigold'dan öncesi ise başarısız bir kıyafet tasarımına sahip, şayet değilse kabul edilebilir. Sonuçta Ciri'nin üstündeki kıyafet kırk yıl giyilmiş, götü dışarı çıkmış ev eşofmanı gibi duruyor. Ciri için paylaşılan ikinci görselde ise eğitim kılıcı görüyoruz. Bu da yüzde doksan Kaer Morhen'de bunlar dememin asıl sebebi. Böyle bir tahta kılıçla Cintra'da takılıp baskıncıları kollayacak değil ya.
Gelelim Yennefer'a. Kendisini gram sevmediğim herkesçe bilinir ama el mahkum. Suratına kan bulaşmış, ormanın içinde takılıyor. Kollarındaysa bir sonraki paylaşılan fotoğraftaki kelepçeler var. Normal koşullarda bir büyücü için kelepçe fazla işlemez. Yani büyü yaparak kurtulur. Ama Witcher dünyasında dimerityum diye anılan bir maddeden üretilen kelepçeler büyücülerin büyü yapmasını engeller. Yennefer'a ise böyle bir kelepçe takılmış olsa olsa Thanedd Adası baskınında takılmış olabilir. Baskından kısaca söz edecek olursak Nilfgaard kendisini destekleyen büyücüleri ortalığı karıştırsın diye Thanedd Adası'ndaki büyücüler toplantısını salıyor ve büyücüler başarılı olunca Vilgefortz önderliğinde bir kıyım gerçekleştiriyorlar. Sonrasında da Büyücüler Konseyi ayvayı yiyor, dağılıyor. Yennefer'ın ise sonu küçük bir ikonun içine hapsolmak oluyor. Aslında bu bir kurtuluş onun için. Nedenini de dizinin ikinci sezonunda göreceğiz. Ay hadi inşallah. Peki konuşuyoruz konuşuyoruz da ne zaman gelecek bu ikinci sezon? Açın defterlerinizden kalbiniz kadar temiz bir sayfa, söylüyorum, yazın. Cevap bilinmiyor. Sadece tahmin edilebiliyor. Dizinin ilk sezonu iki yüz gün civarında çekildi. Toplamda ıvır zıvırıyla bir seneyi buldu yayınlanması. Witcher ikinci sezonuysa Ağustos'un on ikisinden bu yana çekiliyor. Toplasan altmış gün olmuştur. Acele ediyorlarsa yüz yirmi günde tamamlasalar ki sanmıyorum, yüz elli diyelim biz ona. Ocak Şubat gibi çekimler bitse bu işin bize gelmesi en iyi ihtimalle Mayıs ayını bulur. En kötü ihtimalle ise Aralık'ta izleriz. Gönül ister ki Mayıslar bizim olsun ama el mahkum oturduk beklemekteyiz. İkinci sezondan beklentilerimi de hızlıca dizeyim ve bu uzun soluklu videoyu kapatıp evlerimize dağılalım. Birinci sezonda karşımıza çıkan yaratık sayısını sorsam beş ya da altı dersiniz ki bu doğru. Doğru olması ise üzücü. Witcher evreni yaratık fazlalığıyla tanınan bir evren. Zaten ana karakter olan Witcher'lar bunları avlayarak hayatını sürdürüyor. Ama dizide bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar görüyoruz. İkinci sezon her ne kadar Kaer Morhen ve Ciri eğitimi odaklı geçecek olsa da Vesemir'in verdiği eğitimlerde olsun, ne bileyim masa başı anlatılarında Witcher'ların anılarında olsun karşımıza yaratıklar bol bol çıkarsa güzel olur. Hem dizi içinde çok iyi malzeme olur bunlardan. Yaratıklar Alemi diye yeni bölüm çeker, abone toplarlar. Pokemon misali fikir. Zaten oyunu da çıkıyor tam bu dediğim tip. Kullanın bak bunu. Bir diğer isteğim karakterler kısmında bahsetmediğim yeni karakterlerden ve sadece diziye özel olarak yaratılan Witcher karakteri üzerine. Bu karakteri ne idüğü belirsiz, geçmişinden uzak tiplemelere sokmayın. Madem bir karakter yarattınız, onu evrenin aurasına uygun tasarlayın. Başaracağınıza inanıyorum. Hadi koçlarım. Ve tabii ki Dandelion'ı daha iyi kullanabilirsiniz. İlk sezonda Dandelion Toss a Coin dediğinde bunun ne kadar meşhur olacağını bilmiyorlardı ve bu yüzden hazırlıksız yakalanıp bu popülariteyi iyi kullanamadılar. Witcher daha çok duyulsun, ortam şenlensin. Biz de daha çok Witcher diyaloğuna girelim. Bunlar kötü istekler mi? Bilemedim.
Evet dostlar, konu uzadıkça uzuyor. Biri de gelip beni durdurmuyor. Kendimi kendim durdurmak dışında bir şansım yok. Öyleyse bu videoyu yarım saati bulmadan burada bitirelim. Kanalı maddi olarak destekleyen üyelere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.